Efendim sen peygamber misin? Az evvel ayet okudun. Doğru, ben peygamber değilim de. E, El ulemâ veresetül enbiya, alimler peygamberlerin.
Miras.
E tabii ben de bildiğimin alimiyim, öyle söyleyeyim. Eğer anlıyorsan. Alıyorsan ben sana bir usul anlatıyorum aslında. Bak ilim her önünüze geçeni herkese anlatmamanız gerektiğinde şey var. Sosyal mecralarda görürsünüz, adam kitap almış, her şeyi anlatıyor. Hayırdır, çocuğun boğazından geçmez, onu bir temizle lan. Kılçıklı mılçıklı balık verme çocuğa, boğazında kalır. Yani Allah Zülcelal e, Kur'an'ı yirmi üç senede niye indirdi? Hani kırk, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri kırk yaşındayken e, peygamber olduğunu peygamber olduğu haber verildiğinde Kur'an yekpare bir şekilde niye indirilmedi de yirmi üç seneye yayıldı?
Sindire sindire.
E, sindire sindire Allah Zülcelal ne buyuruyordu? Kur'an'a farakna, biz bu Kur'an'ı ayırdık. Litakrahu alennâs alâ muksin, insanlara ayet ayet, sure sure ayırdık. İnsanlara yavaş yavaş okuyasın diye. Ve nezzelnahu tenzila, ve biz bunu peyderpey indirdik buyuruyor Allah Zülcelal. Yani ağır ağır. Bir sakin olun oğlum, bak bir bo- du- sizin istediğiniz şu, du- şu duvar boyanacak mı? Duvarı boyayalım. Tamam boyayalım da nasıl boyayalım? Şu da boyamadır. Aldım boya kutusunu duvara çaldım. Oldu mu? Duvar boyandı mı? Evet duvar boyandı ama temele baktığında sıçtın batırdın, affedersin yani. Her tarafı ne yaptın? Mobilyalar, etraf ne yaptın? Böyle ilim anlatılmaz. Bir ton usul var. Bir ton e, ince işle uğraşıyorsun burada. Bilmem anlatabiliyor muyum? Bu da bir usuldür bu arada. Bunları da almanız gerekiyor. İki gün sonra siz de anlatırsınız veya yolda sokakta karşılaşırsınız. İnsanların sorduğu sorulara ona göre cevap veriyor olmanız gerekir. Dişinin keseceği cevapları vermeniz gerekir yani. O zaman ne yapacaksın? Bir ince işçilik yapacaksın değil mi? Duvarı boyarken bile. Hani bir şeritlerini çekeceksin. Tavanın rengi başka, yan duvarın rengi başka. Bir şeritlerini çek, çek kapıların, kirişlerin bir etrafına bir şeritlerini, mobilyanın üzerine bir ört değil mi? Ondan sonra boya. Ama bu vakit alan bir şey. Hani olaylar oluyordu. Olaylar olduktan sonra Allah Zülcelal ayet indiriyordu. Ve insanların sindirmesi o zaman kolay oluyordu. Bizimkiler öyle değil. Ver abi hepsini ver. Bütün ilmi ver. Ne yapacağız? Oklavayla kaktıracağız biz. Yutarız onu. Ver abi. Yani böyle saçma mantık mı olur? Boğazınızda kalır, helak olursunuz. Ama adam onu bile bilmiyor. Bak ben ilmimin zekatını veriyorum. Daha zekat konusuna gelmedim. Bu önceki konumuz. Yani bir, bir buçuk aylık süreç içerisinde bunlar temizleniyor. Ve bunun bir kısa yolu yoktur gençler. Hani iki saat üç saat diyorsunuz ya. En kısa yolunu ben anlatıyorum, emin olun. üç saatlik video. Efendim bu mu en kısa yolu? Evet, en kısa yolu budur. Bundan daha kısasını bulamazsın. Ee, yani bir şuur oluşturabilecek en kısa şeyi anlatıyorum aslında size. O da iki saat üç saat sürüyor. Varın gerisini siz düşünün. Bundan daha kısası şuna benzer. Hani sağda solda görürsünüz efendim biz kısa yoldan anlatıyoruz falan diyenler varsa, kısa yoldan zengin olmanın yöntemleri, hani sosyal mecralarda görürsünüz ya. İşte iki ayda parayı vurdu, köşeyi döndü tarzında şeyler. Bunlar nedir? Git baktığınızda ne görürsünüz genelde?
Eldiven.
Hı? Net dolandırıcı değil mi?
Evet.
İşte olmaz. Net dolandırılırsınız. Hani bu işin kısa yolu olsaydı al, ya bak hiçbir şey yapmayın. Sadece ayetin hadisini okusam diyorum üç saati geçiyor. Ben size şuur anlat, anlayabileceğiniz kadarını anlatıyorum. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz değil mi?